Çalışmaya başlamadan önce tabii ki projelerinizi analizini yapıyorsunuz. Bununla ilgili farklı farklı tedarikçilerle görüşüyorsunuz. Küçük demolar yapıyorsunuz. Bu aşamada Glasshouse'un bize vermiş olduğu güven, kendi arkadaşlarımızla yaptığımız referans görüşmeleri, ekibin bizim ekiple olan uyumu aslında Glasshouse'u tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesiydi. Çalışmaya başladıktan sonra da bizzat tecrübe ederek görmüş olduk. Çok uyumlu, sanki bir takımın parçasıymış gibi sizin projelerinize katkı sunan, bunu teknik ekibinden satışçısına, proje yöneticisine kadar tüm ekibiyle bir bütün halinde ilerletebilen bir tedarikçimiz olduğu için açıkçası Glasshouse'u tercih ettik. Glasshouse'la çalışmaya başladığımız alan bizim için en kritik projelerden bir tanesiydi. Biz FKM'mizi ve bulut yedekliliğimizi aslında Glasshouse'un sanal bulutuna taşıdık, sanal ortamına taşıdık. Dolayısıyla burada gerçekten güvendiğimiz bir teknik ekiple çalışmak zorundaydık. Proje başladıktan sonra da karşımızda böyle bir ekip görünce bir kere çok mutlu olduk. Aynı yol haritasıyla ilerlediğimizi gördük. FKM dediğimiz belki hiç ihtiyacımız olmayacak. İhtiyacımız olduğu zaman da çalıştığına emin olduğumuz, iş sürekliliğimizi kesintiye uğramadan bütün süreçlerin devam ettiğine emin olduğumuz bir süreç olması gerekiyordu. Glasshouse'un kendi prensipleri, çalışma prensiplerine baktığımız zaman, bize sunduğu runbook'lara baktığımız zaman herhangi bir disaster durumunda kimle, hangi aşamada iletişime geçeceğimizin, hangi kararlarının hangi yönetici tarafından verileceğinin daha proje aşamasında structure'ın oluşturulup ortaya konması bizim için inanılmaz bir mutluluktu. Çünkü genellikle projelerde bu tür işler daha sonraya bırakılan, belki de atlanan şeylerken biz Glasshouse'da bu hizmeti daha ilk başından, daha proje başlamadan dokümante ettik, rolleri oluşturduk, iletişim bilgilerini paylaştık, işte mail gruplarını oluşturduk ve projeyi neredeyse sonlandırdık. Kontratı sağladığımız ve anlaşma yaptıktan sonra çok hızlıca canlıya alabildiğimiz bir projeden bahsediyorum.